Yeniden hoş geldiniz ve like atmayı, abone olmayı, linki açmayı unutmayın. Bildirimi açın, benden haber gönderin. Şimdi Nita ile beraber başlayalım. Şimdi gidiyoruz. Biraz kasıyor nedense bilmiyorum. İlk puanı aldık, tamam. Şimdi bu oraya bir koşsam alır mıyım? Alamadım. Boş ver. Nita geliyor. Kaç kaç kaç. Derken ben bunu alırım. Pam'le Nita'yla bir öldürmeye çalışayım bakayım. Bu arada vezirim ha, birinciyim. Oh, bu Nita'yla yapacak bir şey yok. Boş ver Nita'yı. Buradan herkes sıkıyor filan. Ne oluyor burada? Kasıyor bir yandan da. Öldük. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama çok hızlı olmamız lazım. Bak, öldüğümüz an birincilik gitti. Neyse. Toparlarız toparlarız. Pam'i hiç sevmiyorum. Belki şu an oyun kalana kadar böyle kalabilirim. Hiç sevmiyorum Pam'i. Bakalım hadi. Az daha ölüyordu he. Bu kaçıyor hemen. Gelmiyor ki. Aldık. Daryl, Daryl'la aldık. Şimdi Daryl'la bakalım şimdi ne olacak. Orada savaşsınlar. Yeni Daryl geldi. Bakalım bana saldırıyor. Sen demek bana saldırsın ama kaç kaç ya. Bunun canı daha fazla oldu. Öldüm. Abi dördüncülükte kalmak istemem. İnşallah kazanabiliriz. Bakalım Daryl'la. Hop, aldım mı ben onu? Aldım. Çok iyi. El Primo. Maç bitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Dördüncü olduk. Yıldız geliyor mu? Bakayım yıldız geliyor mu? Dördüncü olursa. Geldi be. Yeni haritamızı seçelim. Ne olsun? Savaş topu olsun ya. Max'le gireceğim. Bu arada arkadaşlar bakın. Ya bildirim geldi ya. Size şey diyeyim. Benim girdiğim şeyler var ya. Karakterler. Hangi haritayla hangi karakter girersem o haritaya uygun bir karaktermiş demek bu. Şu an Max şeye uygun bir karakter. Savaş topuna. Biraz kasıyor nedense. Bilmiyorum neden kasıyor. Bayağı kastı hem de.
Neyse. Colette de şu an top ama biz alacaktık da olmadı. Mace. Bizim Mace güzel bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Onların Mace'i bayağı iyi. Bak topu attım. Oo. Onların Mace'i dediğim gibi bayağı iyi. Ultisini çok iyi kullanabiliyor. Öldüm. Bu kadar basit. Neyse Colette. Hadi öl. Ha, öldürdüm tamam. Bul bul. Sıkıntı ya. 4 tane mermimi boşaltsam canı biraz azalıyor. Oo bak ultisi yanımdan geçti. Fake attım. Hadi lan. Ah be Fake. Colette geldi ya. Şimdi ben bu arkadaşıma bir hız basayım. Tamam arkadaşım. Gel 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 gel. Gel lan bul hadi. Ana gelme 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 gelme. Hayır öldük ya. Bul geliyor. Hayır gol yemeyiz inşallah. Gol yedik değil mi? Gol yedik. Yapma be. Niye gol yedik? Neyse devam. Herkese hız bastım. Hadi beyler hadi beyler. Çalışın biraz. Hadi beyler. Oo bizim Mace'e bak ya. Hani şey ulan. Oy. Bizim Mace neler yaptı? Tam diyordum Mace ya ne yapıyorsun filan diye bir baktım. Messi oldu adam. Neyse Colette. Bull. Bull ilerliyor. Bull. Abi sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor ki ya. Bull ilerliyor. Sadece ben sıkıyorum ölmüyor. Öldürdük be ama oha. Abi Mace'in ultisi çok kötü ya. Çok kötü şey veriyor. Max ben oynayamadım bu tur. Seviye yükselteceğim sanırım. Seviye yükseltebilirim. Herkese hız bastım bak. Hadi beyler ya biraz çalışın ya çalışın. At at uzağa. Orada olur. Hadi lan Mace. Ya uf Mace hemen ölüyor da. Ben bunu aldım. Mace'e sıkacağım da ölmedik. Aa ultisi boşa gitti diyeceğim de. 5 saniye kaldı ya. Uf yenildik. Rahat yenildik. Beyler biraz güzel oynasaydık ya. Neyse. Eksi 2 karakter yükselteceğim. 2 seviye olunmaz. 2 seviye ne ya? Bakalım kaç seviye gelecek. 6 falan düşünüyorum. 7 de olabilir. 7 mi oldu? 6 oldu tamam. 6. seviye. Girdim bakalım. Şimdi ne olacak? Bu arada arkadaşlar yine söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Beni sevmiyor musunuz? Neyse duygu sömürüsü yapmayayım. Bu arada arkadaşlar dilenci değilim.
Şimdi bu Piper alır mı? Alamaz. Hadi. Ya of bir sıkıntı ya. Yedik gol. Lan bunlar bot mu? Bot lan bunlar. Biz de sıkıntı yapıyoruz. Böyle zorlatmaya çalışıyoruz. Kendimizi zorluyoruz. Atıp koşacağım böyle. Bak birbirinin umurunda değil. Bak gidiyor öyle. Bot Dynamike desen sıkıyor böyle. Ultisini başa atacak. Evet. Önünü de kırdı. Bu ne ya? Böyle şey mi olur? Bota şey yapıyoruz. Neyse şu gol, bir tane daha gol atalım. Maç bitsin. Piper at bana. Kendini at. Bana da at. Olur, olur her şey. Dynamike aldı. Bana atar inşallah. Ben alacağım Max. De ilerliyorum ve gol. Tamam. Bu maç da bitti. Şimdi yeni yıldız haritamıza geçelim. Bakalım ne geliyor. Hemen bakacağım. Bu arada evet 13.000 kupaya az kaldı. Bir bakayım dedim de size söylemedim ilk başta. 13.000 kupaya az kaldı. 200 kupa falan kaldı. 300 kupa falan. Bu arada klanımız da var. Bakın adam olanlar G. Bir de arkadaşlar şey böyle bak dokunduğum gibi bak hesap oluşturma tarihine böyle bakabiliyorsunuz. Bu da size bir bilgi olsun. Haberiniz de olsun. Bak arkadaşlar başkan yardımcısıyım. Adamın olanlar G gelsin yazacaktık da G yazdık yanlışlıkla. Gelsin işte. Gelenler gelsin arkadaşlar. Bakın burada da çoğu şey yükseldi. Bak kitim şey kupa 814 kupa. Konuşamadım. Şimdi ne konuşacağımı unuttum. Ya şimdi ben niye savaş topu girdim yine? Üf, savaş topu girdim, eksi yiyeceğim arkadaşlar ya. Yanlışlıkla savaş topuna giriyoruz. Yeni harita alacaktık ya. Konu değişti her yerden. Neyse yenileceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü belliydi zaten. Hop gol yedik. Öldün çık gol attı. Yapacak bir şey yok. Öyle de rastgele oynuyorum şu an. Rastgele sıkıyorum. Adama doğru gidiyorum mermi. Rastgele oynuyorum. Oynuyorum. Oynuyorum rastgele. Oynuyorum. Hop, bir de Frank'ten şey. Hop bir tane de gol yiyelim. Tam olsun. Hop, bitti. Neyse. Bakalım şimdi.
Ne gireyim? Temizlik gireyim ya. Ve karakter değiştireceğim. Ne alsam ne alsam ne alsam. El Primo alacağım ya. El Primo. Güzeldir. Kostümü de güzel. Bir anda girdim yalnız. El Primo kostümü güzeldir. Yalnız ben elmas kapmaca hiç sevmiyorum. Elmas kapmacaya girmek de istemiyorum ama gireceğiz. Bu arada arkadaşlar aşamalı kasacağız. Kupa kasacağız. Hatta size bir tane daha tüyo vereyim. Ama bu bilginiz olsun. Bu güzel bir seri olacak. Ne söyleyeyim mi? Sadece küçük bir bilgi vereceğim. 20. Anladıysanız yoruma yazın. 20 diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Videoya geçelim, şey yaptım. Evet, yalnız o sıra bu sıra öldürdük bir şeyler ya. 4-2 öndeyiz. 10 kişi öldüreceğiz. Aldım. Öldüm yalnız. Çok kötü öldüm. Aramıza düştü, vur. Vurdum. Evet, 4 puan kaldı. Öldürdüm ama o da bizi öldürdü. Aldım. Hadi hadi alacağım. Of, beni uzaklaştırıyor. Tam da üstüne atlayacaktım. Sola kaçtı ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Gidelim gidelim. Meşalemizle gidelim. Kaslı kollarımızla gidelim. Bazı öldürelim. İnşallah öldürürüz. Arkamıza aldık. Vurduk. Zafere 1 puan kaldı. Haydi çocuklar. Haydi vur. Bitti. Maç bitti. Kazandık. Elmas kapmacaya gireceğiz. Hiç sevmiyorum. Allah'ım ya Rabbim, ama hızlı bitsin. Bu arada 20 <laughs> anladıysanız yoruma yazın. Tekrardan söylüyorum. Bu günün de şifresi ne olsun? Brawl Stars olsun. Oyunun ismi Brawl Stars olsun. Abi Emz alınıyor işte. Emz çok gıcık ya. Squeak mi o? Neyse, evet Squeak. Şöyle zıplayalım. Adamların tam üstüne düşelim. Adamların tam da mermisinin üstüne düştük ama. Üstüne değil adamların. Neyse abi yakın mesafeyim. Vuramıyorum da. Adamların bana gelmesi lazım. Esnedim bu arada, özür dilerim. Gaz beni, of kalkanı var. Edgar mısın sen be? Kaç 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 kaç. Aa, bana sıkacak. Mermileri fake atayım derken öldüm.
Dualarımı icabet etti.
Neyse. Ya arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Çok seviyoruz ya Rabbi diye. Videomda orada onu bilinçli bir şekilde değil, o anki içimden geçenleri söyledim o şeyde.
Arkadaşlar bir sorun yaşadık. Orayı keseceğim.
Sonra video niye kesildi diye sormayın. Sorun yaşandı. Kamera falan kapandı. Video kapandı yani. Aa, yalnız yeniliyoruz bir yandan da. Oynayamadım. Bir sorun yaşadık zaten. Atladım. Hadi. Of. Aa, şeyi bozmuşuz. 15 saniyeyi bozmuşuz ama geri geldi 15 saniye. Hadi bir daha bozalım. Bir daha bozduk. Çok iyi ama bir daha geldi. Yapacak bir şey yok. Şuradan toplayamaz mıyız diyeceğim de. Emz kaçtı oradan. Biliyordum zaten orada olduğunu. Onu öldürdüm ama öldüm. 10 şey kaldı. O Emz öldürsek bitiyordu. Ama yapacak bir şey yok. Yenildik, evet. Yenildik. Daha 1 dakika 45 saniyede yenildik. Yapacak bir şey yok. Şimdi karakter değiştireceğim arkadaşlar. El Primo biraz şey oldu. Emz alacağım ben de. Hem de Haraju Emz. Onun da kostümü güzel. Arkadaşlar bu arada dilim kurudu. Arkada neler oldu bilmiyorsunuz. Dilim kurudu, damağım kurudu, boğazım kurudu. Çok susadım. Daha ilk videom. Şarjım da 31. Daha ilk videom arkadaşlar. Beğenin lütfen. İlk videom değil aslında. Shorts falan var da. Bu benim ilk uzun videom arkadaşlar. Lütfen beğenin, like atın. Abone olun, bildirimleri açın. Diğer videolarımı da izleyin. Lütfen beni sevmiyor musunuz yoksa? Bak bunlar bot kesin. Çok rahat bot. Ama beni öldürdü. Çünkü ben öldürdü. Niye daha demin bebek gibi konuştum? Neyse. Bugün konuşmayı unuttum ya. Yalnız oynarken konuşmak zor ya. Hadi vurun arkadaşlar. Hadi hadi hadi, ben doğdum. Şimdi nane yediniz. Hadi bir elmas daha alalım. Hop aldık bunu. Hadi bir elmas, bir elmas. Byron da öldü. Bir elmas alıp kaçıyorum. Bir elmas alıp kaçıyorum ama öldüm ben. Öldüm, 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 öldüm. Hadi bir elmas alın beyler. Bir elmas alın. Onu öldürün alın. Gelin beyler, gelin, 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 gelin. Gelin beyler, gelin beyler, gelin. Ama öldünüz siz ya. Of. Helal. Şu an tek şeyimiz Buzz. Bakalım öldük. Evet, Kit oradan saldırıyor. Kit ölme ki. He. Kit bir yararı yokmuş. Ben ne sandım şey.
Ve maç bitiyor. Sezonun en büyüğü oluyoruz biz. Bu arada arkadaşlar hangi takımlısınız? Ben Galatasaraylıyım. Ama çok takım tutmuyorum. Fanatik değilim böyle. Sıcak bölgeye gireceğim bu arada. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Bence fanatik olmayın. Fanatik olursanız üzülürsünüz. Üzülürseniz hastaneye gidersiniz. Çünkü stres kaparsınız. Stres kaparsanız ben Dynamike alacağım bu arada. Dynamike sıcak bölgede çok iyi. Çok sinir bozucu. Eğer sinir küpü olursanız stres yaparsınız. Stres yaparsanız kansere yakalanırsınız. Kansere yakalanırsınız. Ne olur biliyor musunuz? Ölürsünüz. Yani fanatik olmayın, bu kadar basit. Neyse, sıcak bölgede şurayı tutalım. Onlar bize sataşmıyor. Biz onları sataşmıyoruz dermişim. Bizim Byron ona sataşıyor. Ben de buradan sataşıyorum. RT'ye biraz ateş ettim. Suki'yi kaldı bizim Byron. Ama öldü mü? Öldü. Yapacak bir şey yok. RT onu aldım. Esnedim yine. Sabah uykum oluyor. Bakalım. Bize ateş ediyor yalnız bu şey. Önde miyiz? Evet, öndeyiz. Şu an rahatız ya ama burası donduğu zaman biz yanacağız dermişim. Oy, bombayla her şeyi aldım. RT'yi de ateş ediyorum. Of, neler yaptım neler. Öndeymişiz, dondu. Lafımın üstüne geldim. Bak ne güzel oynuyorum he. Fena oynuyormuşum ben Dynamike. Buradan ateş ettim. Oy. Dondu. Abi Dynamike güzel oynuyorum ben. Bu ne? Dynamike çok iyi oynuyormuşum. Oy. Ay. Ne oynuyorum? Fena oynuyorum he. Neyse siz alın ve yendik. Tamam, burayı da yendik. Rahatız ya, rahatız. Aldık bu oyunda. Bak Dynamike sinir bozucu dedim. Şimdi sıcak bölgeden geçtik Knockout'a. Knockout'ta ne alınır? Piper alınır tabii ki de. Piper nerede? Yukarıdaydı, evet. Piper alınırdı. Güdümlü mermi de uf. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Güdümlü mermiyle neler yapacağız şimdi? Keşke güdümlü mermi ne bileyim şeyde Rico'da olsaydı. Piper'ın sekme şeyi olsaydı mesela, mermisi duvardan sekseydi.
Brock'ta güdümlü mermi olsaydı yani böyle yamultuyor. Ama bence var ya eskiden Piper'ın güdümlü mermisi üf şahaneydi ya. Çok fena dönüyordu. Bakın bir Laz'ın videosunda da var. Çok fena dönüyor. Bibi yalnız gelme. Bibi ölürüm Bibi. Hop vurdum, canı çok az. Şimdi oradan o ta nereye gitmiş ya.
Hakikaten de dün baktım Eda'yla durumumuz.
Vur. Dum. Vurdum. Vurdum, evet. Rosa kaldı. Rosa ile Brock. Brock öldü. Rosa ile beni tek bıraktınız. Ben Rosa'ya acımayacağım.
Süleyman gel.
Rosa'ya acımayacağım ben. Çok niye tekrarladım ben bunu? Gel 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 bakalım. Hop. Yedim mi peki şu duvara gibi. Neyse hadi. Güdümlü mermi. Bir şey oldu da arkadaşlar öyle bir sessiz kaldım. Ben Rosa'dan korkmam. Ben Rosa'dan korkmam. Ben Rosa'dan korkmam. Gel gel gel. Gel. Hop canı sıfır. Sıfır olsaydı öldürdü. Neyse. 127 canı öldürdüm. Her zamanki görevimi yaptım. Bakalım. Ops, ops. Rastgele sıkalım belki gelir. Şimdi gerçek sıkalım. Ama kolsuzum ben nedense. Sıktım. Hadi. Lan oğlum Rico öldürdü lan beni. Neyse bu tur gitti. Yapacak bir şey yok. Bu turda adamlar makine oldu. Biz heveslendik. Bot diye üstüne daldık. Piper'ın bile. Yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi güdümlü mermiyle ne yapacağız? Güdümlü mermiyi bastım. Ve güdümlü mermi hiçbir şeyime yaramadı. Ben onu alırım ve bitiririm. Bu oyun da bitti. Ve arkadaşlar kanalıma, videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz ve görüşürüz inşallah. Kanalıma, videoma hepiniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.